Merhabalar, Handan Kayakökü bugün bizi Kalıpçızade Konağı'nda ağırlıyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Merhabalar Handan Hanım.
Kalıpçızade Konağı Kültür Sanat Merkezi'ne hoş geldiniz diyerek söze başlayayım. Ben Ankara'da doğmuş, Ankara'da büyümüş, bütün tahsil hayatını Ankara'da tamamlamış ve şu anda da bir Ankaralı ailenin gelini olarak <laughs> evliliğimi de burada yapmış, iki çocuk annesi, sanatla uğraşan bir Tatar kızıyım diyelim.
Handan Hanım, bize Kırım'la ilgili projelerinizden, daha önce yaptıklarınızdan ve bundan sonra yapacaklarınızdan bahsedebilir misiniz?
Kırım'la ilgili yapılması gereken çok çok şey var. Bizim yaptıklarımız ya da projelerimiz koskoca deryada bir damla su bile değil. Fakat artık öyle bir çağa geldik ki teknoloji, bilişim çağı ve savaşlar artık masa başında kalemle kazanılıyor. Top tüfek zamanı geçti. Herkes kendi yaptığı işi en iyi yaparak, gerek anavatan Türkiye'de, gerek diasporada herkes üstüne düşeni yaparsa Kırım davasıyla ilişkin olarak sanırım sesimizi duyurabiliriz diye düşünüyorum.
Peki bizi özellikle konağınızda davet etmenizin amacı neydi? Konağınızın özelliği nedir? Bize bundan bahsedebilir misiniz?
Kalıpçızade Konağı Kültür Sanat Merkezi'nin geçmişi 200 küsur yıl 1807'ye kadar uzanmakta. Bu 1800 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemine, Aziz Cumhuriyet'in ilk dönemine tanıklık etmiş. Ankara'daki Kurtuluş Savaşı için yapılan mücadelenin birebir tanığı olmuş. Ankara'nın alameti farikası diyebileceğimiz ve Büyük Atatürk'ü 1919'da 27 Aralık'ta karşılayan Seymenlerin Yurdu olan bir yer burası. Atatürk'ün yoktan var ettiği bir aziz şehir Ankara. Burada Polatlı tarafında, Gölbaşı tarafında iskan edilmiş Kırım göçmenleri vardı, varmış. Benim babam da onlardan biri. Gölbaşı'nda buraya geldiği zaman daha 3 yaşında büyük babamın, rahmetli babaannemin, Tatarca aytmak kerekse qartanayımla qartbabayımnıñ yanında kelgen, küçücük bir çocukken Ankara'ya sevdalanmış, Ankara için ve Kırım için, Kırım'ı Ankara'da yaşamış bir adamdı. Bana Ankara'yı sevmeyi, ülkemi sevmeyi, Kırım'ı genetik kodlarımda, kültürel mirasımda nakış nakış çizmeyi, kazımayı babam öğretti.
Peki bu konaktaki eserlerin hikayesini bizlere anlatabilir misiniz?
Ailenin yedi göbek geçmişinin burada doğduğu, burada büyüdüğü, hayata atıldığı bir mekan burası. Gördüğünüz gibi 1920 ile 1970'li yılların arasındaki eşyalar da saklanarak bir aile müzesi haline getirdiğimiz ve Ankaralılara kültürel, sanatsal etkinliklerde hizmet verdiğimiz bir yer. Burada Kırım'ı da çok anıyoruz. Kırımlı sanatçıların sergisi açılmakta. Kırım türküleriniñ, Kırım şarkılarınıñ, Kırım edebiyatınıñ, Kırım probleminiñ, şu anda yaşadığı problemlerin tartışıldığı, çözüm arandığı, masaya yatırıldığı bir mekan da aynı zamanda.
Kırım'la ilgili aklınızda kalan gelenekler, buraya geldiğinizden beri yaşadıklarınız, benzettikleriniz, farklı gördükleriniz nelerdir?
Gelenekler, özellikle de bu toplumsal hafızalarımızı diri tutan gelenekler, özde o kadar bir ki, öyle müthiş bir çınar ki Türk dünyası diye baktığınız zaman orada ayırmak mümkün değil. Azerbaycan, Türkistan, işte Özbekistan, Kırım, Tatar, Kazak falan diye ayırmak çok, Anadolu diye ayırmak mümkün değil. Özde hepsi bir. Kırım Tatar geleneklerinde en çoq burada fazla görmediğim, mesela biz yedi göbek sayarız evlenirken. Yedi göbek sayılır ki akraba evliliği yapılmaz. Anadolu'da bu yaygın. Bu yoq burada. Bu bakımdan benzeşmiyor birbirine. Çerkezlerde de bu böyle. Balkan göçmenlerinde de bu böyle.
Bu ve bunun gibi çok ufak bir takım şeyler var ama özde hepsi hemen hemen aynı. Bir Tatar türküsü duyduğum zaman engel olamadığım gözyaşlarım var. Kendi şivemle, Tatarca ile konuşanları duyduğum zaman içimde kabaran müthiş bir özlem var. Kırım'a her gidip geldiğimde, bastığım her toprakta döktüğüm gözyaşı var. Kırım benim çoq yumuşaq qarnım. O güzelim insanlarıyla, o müthiş gelenekleriyle, o asil, vakur, onurlu Kırım Tatar halkınıñ, ben de onlardan biriyim, ben de çoq büyük etkisi var. Çoq onurlu bir millet. O muhteşem bir kağanlıqtan, muhteşem bir imparatorluqtan hüküm sürmüş şaşalı bir devletten geriye kalan bugün Kırım ve o Kırım'ın aziz, soylu insanları daha dünkü tarih 1945'te, 44'te pardon, 18 Mayıs'ta sürgünde çektikleri, ondan evvelki olan olaylar, insanın insana ettiği zulümler. Allah hepimizge sabır bersin dep aytaman önce. Men köp üzülemen. Elden elden bir şey kelse, elimden kelgen bir şey bolsa, o yaqta yasayman. Özür diliyorum. Biliyorum, sabır tileymen Allah'tan, Hudadan. Er şey aru bolacaq. Qırımtatar milletini orda küçlenecek, yasadığı işi aru yasaycaq. Burada da böyle bu. Herkes elinden gelen ne bolsa, onı aru yasayıp, bu çetin, bu zor künlerden keçecekmiz inşallah dep aytaman. İşğal bitecek. Qırım, eminim, özgür, ayaqları üstünde duran insanlarıyla özgür olaraq Tekrar kocaman bir millet olacak. Burada elimden geleni, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ama orada soydaşlarım, orada o insanların çektikleri sıkıntıları takip ettikçe, duydukça kendime çok hakim olamıyorum. İzleyiciden de özür dilerim, sizlerden de özür dilerim.
Sizden özür dileriz.
Teşekkür ederim.